Sürgündeki organize suç örgütü lideri Sedat Peker, eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve kız kardeşi AK Parti Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun kurduğu rüşvet çarkını deşifre etti, ortalık karıştı demiştik. Zehra Hanım cinnet geçirdi, eline bıçağı aldı, ‘Lanet olsun sizin paranıza’ diye bağırdı. Yine rüşvet çarkında yer aldığı belirtilen boşanma arifesindeki kocası Ünsal Bansa gözaltına alındı. Türkiye gündemini allak bullak eden iddiaya göre Taşkesenlioğlu kardeşler borsadaki şirketlerin bedelli sermaye artışı taleplerini milyonlarca dolar rüşvet karşılığında hallediyormuş. Kafadar kardeşler ceplerini doldururken borsada küçük yatırımcının parası da tabii bu durumda eriyor. Tüm yatırımlarını kaybedip hayatına son verenler bile var iddiaya göre. Mesela Peker'in iddiasında Ali Fuat Taşkesenlioğlu görevinden ayrılmadan hemen önce Avod firmasının sahibinden 4 milyon 250 bin dolar rüşvet aldı ve şirketin %200 bedelli sermaye artışına onay verdi. Yine Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Tozlu Sineren'den de aynı iş için para talep edildi. Sineren, Zehra Taşkesenlioğlu vasıtasıyla rüşvet teklifinde bulunulduğunu CİMER'e ilettim dedi. İşte hap gibi anlatımla bedelli sermaye artışının ayrıntıları ve borsadaki vurgunun perde arkası. Bedelli sermaye arttırımı, teknik olarak bir şirketin esas sermayesine karşılık olan hisse senetlerinin bedelleri ödendikten sonra genel kurul kararıyla yeni hisse senedi çıkarılarak şirket sermayesinin artırılması anlamına geliyor. Yani en basit haliyle şirketin hisse senedine sahip olan yatırımcıdan para toplaması demek. Büyük kurumsal şirketler bedelli sermaye artırımından gelen parayı yatırım amaçlı kullanırken kimi kötü niyetli patronlar küçük yatırımcının parasını alır, şirkete de kuruş yatırım yapmaz. Şirketin hisseleri düştükçe düşer ve vatandaş tüm birikimini kaybeder. Bu yüzden de Türkiye'de borsa kumar olarak görülür. Bedelli sermaye artırımından önce patronla işbirliği içerisinde hareket eden gazeteciler ve sosyal medya hesapları aracılığıyla şirket yatırımcıya pazarlanır. Firmanın ne kadar büyük bir potansiyelinin olduğuna dair türlü hikayeler anlatılır. Hatta kimi zaman patron operasyon öncesi borsada kendi şirketinin paylarını satın alır. Hisse fiyatları yükselir ve küçük yatırımcı da patron hissesine sahip çıkıyor algısı oluşturulur. Bu süreçte küçük yatırımcı da zengin olma hayalleriyle elinde avucunda biriktirdiği ne varsa şirketin hisselerine yatırır.
Ardından eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Taşkesenlioğlu ve AK Parti milletvekili olan kız kardeşine milyonlarca dolar rüşvet verilir. Tabii bu iddia düzeyinde. Sermaye Piyasası Kurulu'ndan bedelli sermaye arttırımı onayı alınır. Küçük yatırımcıya pamuk eller cebe denilir. Piyasada şirket aleyhine hava oluşur. Hisse senetleri çakılmaya başlar. Yatırımcı ya bedelli sermaye arttırımına katılacak, yani elindeki hisse oranında şirkete para ödeyerek yeni hisse satın alacak ya da sermaye artırımıyla birlikte hisse sayısı arttığı için şirketteki ortaklığı azalacaktır. Parası olmayan sermaye arttırımına katılamaz. Hisse fiyatının düşüşünü çaresizce izler. Biraz daha para bulup yeni hisseler satın alanlarsa umut etmeye devam eder. Fakat bu kez patron hisse fiyatını baskılar. Elindekileri farklı yollarla satar. Hissenin yükselmesine izin vermez. Küçük yatırımcı illallah dediğinde hisseyi yok pahasına elinden çıkarmak zorunda kaldığında patron yeniden devreye girer ve hisseleri bedavaya yakın bir fiyattan toplar. Bu kısır döngü devam edip gider. Sedat Peker bu rüşvet çarkının içinde Cumhurbaşkanı danışmanı Serkan Taranoğlu'nun da olduğunu iddia etti. Hatta kendisi de evli olan Taranoğlu'nun başka bir evli kadınla yaşadığı cinsel ilişkinin kasete alındığını, Taranoğlu'nun da bu pisliği örtmek için Mine Tozlu Sineren ve eşinden acilen 200 bin lira istediğini açıkladı. Peker işi burada da bırakmadı. Ali Taşkesenlioğlu ve AK Parti milletvekili kardeşinin kurduğu rüşvet çarkının arkasında Tayyip Erdoğan'ın damadının abisi olduğunu öne sürdü. Aileye bir adım daha yaklaştı. Eski SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun arkasındaki güç, kardeşi Erzurum milletvekili olan Zehra Taşkesenlioğlu değildir. Onun arkasındaki güç, eski Enerji Bakanımız Berat Albayrak'ın abisi, Turkuaz Medya'nın başındaki Serhat Albayrak'tır. Seçimlerden 2 ay önce asıl ifşaatlarını yapacağını açıklayan Peker, yavaş yavaş Erdoğan'a yaklaşıyor. Erdoğan'ın fedaisi olarak bilinen ve ismi 12 Eylül'den önceki bombalama olayları Susurluk çetesi Abdi İpekçi cinayetinde geçen Hasan Yeşildağ'da ışık tutan Peker, bu ismi yargılanmaktan kurtaran kişi olarak da bir başka Cumhurbaşkanı danışmanı Fahri Kasırga'yı göstermişti. Sedat Peker şimdilik Erdoğan'ın çevresindeki isimlerin kirli ilişkilerini deşifre ediyor iddialara göre. Eğer Erdoğan'la anlaşamazsa ve verdiği sözü tutarsa Cumhurbaşkanı ile ilgili ifşaatlarına başlayacak. Toplumun Peker'in açıklamalarından ne kadar etkilendiği ise merak konusu. Fakat her halükarda Peker AK Parti içerisinde büyük bir panik yaşatıyor mu? Evet, yaşatıyor. Milletvekili ve bürokratlar her sabah acaba bugün sıra benim pisliklerime mi geldi ya da gelecek korkusuyla güne uyanıyor. Bu suç örgütü lideri birilerine uykuyu adeta zehir ediyor.
Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.